Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde üslü sayılarda çarpma konusunu ele alacağız. Evet. Üslü sayılarda çarpma işlemi yapılırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Şöyle. iki üzeri bir ile iki üzeri biri çarparsak, yani iki ile ikiyi çarparsak dört. Ne oldu şimdi? Dikkatini çekerse dört nedir? ikinin karesi. iki ile dördü çarparsak, yani iki üzeri bir ile iki üzeri ikiyi çarparsak sekiz olur. Yani iki üzeri üçün ikinin üçüncü kuvveti. dört ile dördü çarparsak on altı olur. ikinin dördüncü kuvveti. O da dört nedir? ikinin karesi, ikinin karesi. Aynı şekilde dört kere sekiz otuz iki, otuz iki ikinin beşinci kuvveti. iki üzeri iki ile iki üzeri üçü çarparsak iki üzeri ne olmuş? beş olmuş. iki üzeri üç ile iki üzeri üçü çarparsak iki üzeri altı olmuş sonuç. iki üzeri dört ile iki üzeri ikiyi çarparsak iki üzeri altı olmuş sonucumuz. O zaman anlıyoruz ki çarpma işlemi yapılırken tabanlar aynı ise üstler toplanır. Tabanlar aynı ise üstler toplanır şeklinde yapıyoruz. Peki genel kuralımız nedir? Şimdi şöyle, genel kuralımız şu. A üzeri x ile a üzeri y çarpılırsa a üzeri x demek ne demek? X tane a'nın yan yana yazılıp çarpılması demek. A üzeri y ne demek? Y tane a'nın yan yana yazılması çarpılıp demek. Peki x tane a yan yana yazıldı. Y tane a yan yana yazıldı. Kaç tane a yan yana yazılmış oldu? X artı y tane. Peki bunları ben x artı y tane a'yı yan yana yazıp çarparsam a üzeri x artı y olur. E ne oldu? Tabanlar aynı iken üstleri topladık. Tabanlar aynı iken üstler toplanır. Çarpma işleminde tabanları aynı olan üslü ifade sayılar çarpılırken ortak taban aynen yazılır, üstler ise toplanır. Burada ise üstleri aynı olan sayılar çarpılırken ortak üst aynen yazılır, tabanlar ise çarpılır. A üzeri x'ten kaç tane var? X tane var. B üzeri x'ten kaç tane var? B tane. Şey, e, B'den kaç tane var? X tane var. O zaman A çarpı B, A çarpı B, A çarpı B. A çarpı B'den kaç tane var arkadaşlar? X tane var. Ne yapıyoruz o zaman? Üstler aynı iken üst aynı kalıyor. Tabanları çarpıyoruz. Üstleri aynı olan sayılar çarpılırken ortak üst aynen yazılır. Ortak olan aynı kalıyor. Diğerleri çarpmada üstler aynıysa tabanlar çarpılıyor. Tabanlar aynıysa üstler toplanıyor. Mantığı biraz önce, biraz önce ve şimdi açıklamış olduk. O zaman beş üzeri on ile yedi üzeri on çarpılırsa, şimdi üstler aynı, üstler aynı iken çarpmada tabanları çarpıyoruz. beş kere yedi otuz beş. O zaman bu otuz beş üzeri ondur. Tamam.
otuz beş üzeri ondur. Yapılabilecek hatalardan bir tanesi, hani tabanlar aynı iken üstleri topluyoruz ya, üstler aynı iken tabanları toplayanı görmüştüm ben. Lütfen dikkat. Bu yanlış. Ne yapıyoruz? Yani şunu unutmayacağız. Yani tabanlar aynı iken üstleri topluyoruz. Bu doğru. Ama üstler aynı iken üstler aynı iken tabanları çarpıyoruz. Sebebini biraz önce açıkladık arkadaşlar. A üzeri A çarpı B üzeri x şeklinde yazıyoruz. Tamam. Hatta şöyle, yani ayıp olmasın diye tabanları toplayıp üstleri de toplayanı gördüm. Bu da olmaz. Tabanları çarpıp üstleri toplayanı gördüm. Olmaz. Yani bu taban üstler aynıysa üst aynı kalıyor. Tabanları çarpıyoruz. Aynı olanlar aynı kalıyor. Ona dikkat. Tabanlar aynısı yine aynı taban aynı kalıyor. Üstler aynıysa üstler aynı kalıyor. Mesela tek fark, tabanlar aynı iken üstleri topluyoruz. Üstler aynı iken tabanları çarpıyoruz. Aşağıdaki çarpma işlemlerinin sonuçlarını üslü biçim, biçimde yazınız. Burada tabanlar aynı, taban aynı kaldı. Üstleri topluyorum. beş, yedi daha on iki, on daha yirmi iki. Tabanlar aynı, üstleri topluyorum. Eksi dört, eksi on, dört daha eksi altı. Tabanlar aynı, üstleri topluyorum. on beşten yedi çıktı, sekiz. Tabanlar aynı, üstleri topluyorum. Eksi on, eksi on beş daha, eksi yirmi beş. Tabanlar aynı, üstleri topluyorum. on, beş daha on beş, on beşten dokuz çıktı, altı. Burada işarete dikkat ediyorum. İşarete dikkat. Bu on iki sadece onun üzerinde. Bu eksi buradan gelecek. Ama sekiz aynı zamanda eksinin de üzerinde. Negatif sayıların çift kuvvetleri pozitif olur. Bu pozitif, bu pozitif, bu negatif. O zaman sonuç negatif. Eksi olacak bir kere kesin. Yapacak bir şey yok. Çünkü öyle verilmiş. Bunu belirledikten sonra tabanlar aynı oldu artık. Tabanlar aynı oldu. Üstleri topluyorum. Ee, on ikiden <clears throat> on ikiden beş çıktı. yedi. yedi eksi sekiz daha eksi bir. Önce işaret belirliyorum. Bakın tabanlar negatifken üstler, yani üstlerin durumuna göre değiştiği için işareti belirliyorum öncelikle. Sonra işlem yapıyorum. Tamam. Burada ise üstler aynı, tabanları çarpıyorum. on kere iki yirmi. yirmi çarpı yirmi üzeri sekiz pardon. Üstler aynı, tabanları çarpıyorum. üç kere eksi dört eksi on iki. İşarete dikkat. Lütfen. Birisi tabanlar negatif, işarete dikkat ediyoruz. Üstler aynı, tabanları çarpıyorum. Eksi iki kere eksi beş on. on üzeri beş. Çünkü iki eksi sayının çarpımı, hatta bunu artık parantez yapmama gerek yoktu aslında. on üzeri beş yazabilirdim.
on üzeri beş yazabilirdik, evet. Çünkü iki eksi sayının çarpımı pozitiftir. Üstler aynıyken tabanları çarpıyorum. Oo, çok çıkar bu. beş kere altı otuz. otuz kere yedi yirmi bir mi? iki yüz on. iki yüz on üzeri iki yüz onun karesi. Hatta şöyle yapalım artık. Tamam. Evet. Yapmasak da olur. Fark etmez yani. Yani üst tabanlar aynıysa üstleri topla. Üstler aynıysa tabanları çarp. Şimdi burada üslü ifadenin sonucu. Önce tabi tabanlar aynıyken üstleri toplayacağım burada. Şu ikisini yapıyorum. Tab- tabanlar aynıyken üstleri topladım. sekiz, dört daha on iki çarpı tabanlar aynıyken üstleri topladım. yedi, beş daha on iki. Bu kez üstler aynıyken tabanları çarparım. üç kere iki altı, altı üzeri on iki olacaktır. Önce tabanlar. Burada hepsini özetlemiş olduk yani. Burada hepsini özetledik. Burada tabanlar aynıyken üstleri topla. üç A, iki A daha beş A. Doğru. Tabanlar aynıyken üstleri topla. Yanlış. Olur mu ya? Hiç olur mu? Hiç olur mu arkadaşlar? Eksi on beş, yedi daha eksi sekiz yapar. Bu yanlış. Diğerlerine bakmaya bile gerek yok. Tabanlar aynıyken yine bakalım. <laughs> Tabanlar aynıyken üstleri topla. on, eksi on daha sıfır, iki üzeri sıfır, bir. Çünkü her sıfırdan farklı her sayının sıfırıncı kuvveti birdir. Tabanlar aynıyken üstleri topla, doğru. Ama eksi on beş, yedi daha eksi sekiz yapar. yirmi iki yapmaz. Bu nedir biliyor musun? Şurası artı olsaydı on beş, yedi daha yirmi iki olacaktı. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada zaten taban pozitif, sıkıntı yok. Burada taban negatif ama üst çift. O zaman bu da pozitif. Burada taban negatif, bir de üst tek zaten. Bir de zaten A'nın içinde bu eksi. O zaman sonucumuz eksi olacak. Çünkü bu pozitif, bu pozitif, bu negatif. Eksi. İşareti belirledik mi? Belirledik. O zaman taban aynı. Eksi A'yı yazdım. Üstleri topluyorum şimdi. Taban aynı aslında ama sadece işareti farklı. Onu işareti, o yüzden ilk önce işareti belirliyoruz. beşten dört çıktı. bir, bir, üç daha dört olur. Yani eksi A üzeri dörttür. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet, burada tabii çok kolay artık bu. Tabanlar aynı iken üstleri topla. sekiz, dört daha on iki olacaktır. Doğru cevabımız A şıkkıdır. beş üzeri on iki olacaktır. Evet arkadaşlar, üslü sayılarda çarpma işlemi bu şekilde. Bir sonrakinde bölme işlemini yapacağız. Orada da özelliklerimiz var. Bu kez tam tersi bir durum söz konusu olacak. O derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.